Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda kuşların durumlarından birazcık kısa kısa bahsedeceğiz. Daha sonrasında şu aşağıdaki salmadaki kuşlarımızı alıp üst kafese geçirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Hatta erkekleri yukarıya alıp dişileri aşağıda bırakmayı düşünüyorum. Bugün onunla uğraşacağız. Normalde bayağıdır ben bunları yukarı almak istiyordum. Şu yeşil şov yavrumuz var arkadaşlar aşağı kafeste. Şu anda da kur yapıyor. Görüyorsunuzdur büyük ihtimalle. Onun üst kafeste görmek isteyen takipçilerimiz var. Çünkü şu anda üretimhanenin en sağlam kuşu o diyebilirim arkadaşlar. Hatta kesinlikle o. Başka bir ihtimal dahi vermiyorum. Onun gelişimini yakından takip etmek isteyen arkadaşlarımız oluyor. Fark ederseniz aşağı salma üste göre biraz daha göz önüne gelmiyor arkadaşlar. Üst kafes daha çok göz önünde. O yüzden onları üst kafesimize alacağız arkadaşlar. Şimdi dilerseniz ben kısa kısa sizlere bahsedeyim. Şimdi biliyorsunuz en son 17-18 tane takım eşe atmıştık. Bunun öncesinde eşe atılan takımlar vardı. Onlardan bir daha ekstra bahsetmeye gerek yok. Zaten onlar şu anda da yavru yumurta veriyorlar arkadaşlar. Şimdi bizim buradan başlıyor. Bakın görüyorsunuz dişisi yuvada. Dişisi yuvada. Dişisi yuvada. Bakın. Dişisi yuvada. Dişisi yuvada ve dişisi yuvada. Devam ediyoruz. Bunu biraz önce ben çıkarttım. Bunları da ben çıkarttım. Bunlar hani ilk çiftleşenler bunlar zaten arkadaşlar. Bunlar da yumurta var mı diye ben çıkarttım. Şu an yuvaya girmeyen takımları da göstereceğim sizlere. Bakın bunlar yuvaya giriyor. Şu zaten hazır takımdı. Bizim geçen sezondan yavru aldığımız takımdı arkadaşlar. Burada komple giriyor. Bu dişinin çok fazla yuvaya girdiğini görmedim. Ve şurayı da gösterelim. Şu aşağıdaki takımımızın dişisinin yuvaya girdiğini görmedim arkadaşlar. Onun haricinde bakın bu Japones mor dişimiz de 2 gündür özellikle sürekli yuvada vakit geçiriyor arkadaşlar. Bu yeni attıklarımız var. Bu neredeyse bütün gününü yuvada geçiriyor. Keza kralın yanındaki dişi öyle. Bu yeşil dişimiz çok nadir giriyor ama yuvaya giriş çıkışı mevcut. Burada hazır takım var. Bunlar yuvaya giriş çıkış yapıyorlar. Burada yuvaya giriş çıkış yapan var. Bunlar tam anlamıyla oldu diyebilirim arkadaşlar. Hatta büyük ihtimalle 4-5 gün sonra sizlere güzel bir yuva açılış videosu yaparız. Hem yuvada yavru olan yuvalarımız var. Burada yavrularımız var mesela. Burada yumurtamız var. Burada yavru yumurtamız var. Burada yumurtamız var. Bunları sizlere göstereceğiz. Yuva açılışı yapacağız ama şu diğer yuvaların da yavaş yavaş dolmasını bekliyorum arkadaşlar. Yuva açılışı yaptık mı şöyle güzel bir dillere destan yuva açılışı yapmak istiyorum. Bunlardan ilk yumurta gelecek mesela. Bunlar çiftleştiler. Dediğim gibi diğer bütün takımlar çiftleşti. Bakın mavi diş tekrardan yuvaya girdi. Demiştim size de günün çoğunu yuvada geçiriyor diye. Sadece şu girdiğini görmedim. Şuradaki şov dişimizin. Hatta onu olmazsa kralla dahi eşleyebilirim arkadaşlar. Öyle bir durum da var. Onu da olmazsa bir sonraki videomuzda deneriz. Çünkü bunlar anlaşıyorlar. Anlaşmıyor değiller. Hani hayvanların haklarına girmeyeyim.
Bunlar anlaşıyorlar. Hiç problem yok arkadaşlar ama kralla griyi eşlersem daha sağlam yavru alacağıma inanıyorum. O yüzden onları eşleyebiliriz ama gri'nin yanındaki erkek de çok çok güzel. O yüzden onlara da çok dokunmak istemiyorum ama şöyle de bir durum var. Onu da söyleyeyim sizlere. Bu erkekle kralın yanındaki dişiyi eşe attığım zaman direkt çiftleşip yumurtluyorlar arkadaşlar. Beklemiyorlar yani, birbirlerine anlaşıyorlar. Bunları o atarsam direkt çift olacaklar. Kralı da buraya atarsam büyük ihtimalle bu gri dişimizle anlaşıp yumurtlayacaktır arkadaşlar. Bu erkek tüye girdi. Büyük ihtimalle o yüzden bunlar çiftleşmediler. Ama anlaşıyorlar, bakın görüyorsunuz. Birazcık beklemek istiyorum. Pardon, bu erkek o erkek değilmiş. Benim dediğim erkek nerede? Benim dediğim erkek burada. Mavi bir erkeğimiz vardı ama maviler çok olunca kuşlar karışıyor arkadaşlar. Şöyle açalım. Çıktı aynen. Bakın o kralın yanındaki dişinin erkeği bu. Bunun eşyasını direkt çiftleşiyor. O dişinin birkaç tane erkeği var. Biri bu. Diğeri resesif erkeğimiz var. Burada. Bakın şu anda da yuvada hatta. Bunlar anlaşıyorlar arkadaşlar. Dediğim gibi erkek tüye girdiği için onlar çok fazla samimi değiller. Ama yapalım mı, ne diyorsunuz? Bir sonraki videomuz olsun mu arkadaşlar? Kralı direkt buradaki kafese alıp direkt ben orada eşe atalım mı? Hatta dişiyi de alıp oraya atalım arkadaşlar. Kralı bu kafesimize atarız. Mavi erkeğimizi o kafese atarız dedim. Bu da yuvaya girmeye başladı. Çok güzel. Muazzam. Yani benim dememi bekliyormuş. Cidden benim dememi bekliyormuş. Bakın şu anda yuva ağzında. Neyse kalsınlar artık. Onlarla ilgilenmeyelim. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Dişileri aşağıya alıyorum. Şimdi. Yavruların çoğu erkek zaten biliyorsunuz. Göreceksiniz zaten şimdi elime aldığım zaman da kuşları. Gel bakalım. Dişimiz var mesela şu Fenerbahçeli kuş dişi. Çok muazzam bir kuş oldu o da. Rengi ciddi anlamda güzel. Şöyle gel bakalım. Burada kralın kendi dişisi var arkadaşlar. Yavrusunu öldürmeye kalkışan bir dişi bu. Bunu da en son ayırmıştık biliyorsunuz. Ben bunu gene sağ elimle alayım. Sol elle büyük ihtimalle yakalayamayacağım. Lan fake attın bana, gel. Gel kızım gel. Vallahi kafes büyük, bayağı bir uçtu içinde hayvan. Hop. Bu iyi de ısırıyor arkadaşlar. Onun ısırmaması için çabalıyorum aslında. Ama kaptı sağ olsun. Yapılan hiçbir şey yok. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ama parmağım paramparça edecek. Şu an sıkmıyorum. Asla sıkmıyorum. Rahat hareket ettiğini görüyorsunuz. Hatta elimden kaçacak yani hayvan. Kaç. Şimdi ilk şu baba şovu alalım arkadaşlar. Gel. Bu bizim Bertan abiden geldi biliyorsunuz. Sen niye bağırıyorsun? Gel. Biz bunu erkek diye aldık. Dişiye döndü. Burnu bayağı beyaz oldu. Sonradan tekrardan maviye dönmüştü. Yaklaşık 10 gündür bakmıyorum. Burnuna bakalım. Beraber karar verelim. Erkek arkadaşlar. Ama ya bu beni çok karambole yatırıyor bu hayvan ya.
Ciddi anlamda tüyler muazzam, çok güzel. Şimdi ben buna bir tane yanına alayım beraber büyüsünler desem alıp büyütemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü cinsiyeti bir bakıyorum dişi, bir bakıyorum erkek. Yani beni ciddi anlamda çok tedirgin eden bir kuş. Şöyle biraz üfleyeyim, kendine gel. Biraz bunalttık, kusura bakma ama. Böyle de ele geliyor yani. Bu daha 2,5-3 aylık arkadaşlar. İlk tüyüne girdi hayvan. Lan nereye geliyorsun? Kameraya mı geliyorsun? Olmaz olmaz. Gel seni bir tüneye bırakayım. Ya sen kendin gidersin herhalde. Alalım. Alalım. Bakın yarın İzmir'e göndereceğimiz bir yavrumuz var burada. Bu da çok güzel oldu arkadaşlar. Gel. Bu da erkek bu arada. Bu da bizim resesifin soyundan gelme arkadaşlar. Rengi muazzam. Rengi ciddi anlamda muazzam. Şöyle göstereyim şunun rengine bir bakın ya. Maşallah diyeyim, hayvanın nazarın değecek diye çok korkuyorum. Burun mosmor, %100 cinsiyet erkek. Kanat altı gri. Bakın şöyle grili, hafif yeşillik de var. Sen bu değişik değişik ötmeye başlamış. Değişik sesler geliyor lan şovdan. Üretimhanede ilk defa farklı tonda öten, farklı melodik öten bir muhabbet kuşumuz oldu arkadaşlar. O da Bertan abinin kümesten geldi. Şimdi buranın çoğu erkekmiş zaten ya. Gel. Resmen aşağı yukarıya aldık, yukarıya aşağı aldık. Böyle bir şey oldu. Gel. Bu erkeğim çok güzel oldu. Bunun babası da şurada biraz önce beyaz dişinin yanında gösterdim. Mavi şov arkadaşlar. Annesi de hatta dedim ya, kralın yanındaki dişi işte. Bakın yavrusu da bu. Görmüş olun. Aralarında 1,5 ay falan var. Mavi daha büyük bu arada yeşilden. Şimdi. Japones gel bakayım buraya. Japones. Gel oğlum gel. Sen ele geliyordun ya, sana ne oldu ya? Gel. Sen gel. Biriniz gelin lan. Şöyle atalım. Vallahi pire gibi kaçıyor hemen. Gel. Şu alt kafesten kuş almak cidden benim için zulüm arkadaşlar. Kapısı birazcık aşağıda. Kafes zaten aşağıda. Kapıyı da aşağıdan yapmış tel yapan arkadaş sağ olsun. O yüzden alırken zor oluyoruz. Normalde kapının şuradan başlaması lazım. Onu söyledim, birkaç arkadaş anlamamış. Yani bu kapının şuradan değil de buradan başlaması lazımdı. Burada bitmesi lazımdı yani, anladınız mı? Onu bizim arkadaş yanlış yapmış. Gel. Hayvanın başını döndürdüm. Ben de konuşamadım da gel. Gel. Hop, bir tane daha kaptık.
Buraları birazcık hızlandırabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü benim kuş yakalamam birazcık uzun sürüyor. Gel. Hele bu Japones niye bu kadar zor oldu anlayamadım. Sen gel. Bakın bu yuvadan erken atladı. Bunun tüyler döküldü, tekrardan çıkacaktı mesela. Şöyle gösterelim. Anne babasının herhangi bir problemi yok. Bu da erkek bu arada. Tam ele alıştırmalık işte arkadaşlar. Sizden kaçma şansı yok. Mecbur alışacak yani hayvan. Şey yapmayın, ona çok karşıyım bu arada ben. Hayvanların kanatlarını kesip ele alıştırmaya kalkışan arkadaşlarımız oluyor. Hayvanın özgürlüğünü bildiniz. Elinden alıyorsunuz. Zaten kafeste yaşıyor hayvan. Bir de kanatlarını kestiğiniz zaman tamamen size muhtaç kalıyor hayvan. İyice alıştırmak istiyorsanız arkadaşlar, bakın mesela dedim ya size ben İzmir'e yavru göndereceğim. Yeni düşen bir yavru almanız lazım arkadaşlar. Yavru almazsanız alışmaz. Bakın mesela bu gri yavru. Bunu en fazla 2 gün uğraşır. En fazla, bakın bu kadar da kesin konuşuyorum. 2 gün uğraştıktan sonra eli gelmeme şansı yok. Bakın hatta şu anda benim elime de geliyor. Dediğim gibi böyle yeniden düşen saf bir yavru olması lazım. Daha hani kaçmayı falan bilmeyecek. Şu anda tüneye gitmek istiyor ama gidemiyor. Elimden gidemiyor. Şu anda kendine güvenmiyor çünkü. Yem kıracak, yuvadan yeni düşecek bir yavru lazım size. El alıştırmak istiyorsanız tabii ki. Bununla beraber diğer kuşları da alıştırabilirsiniz arkadaşlar. Mesela şuradan yeşil alalım. Demin yeşil gelmişti zaten. Şimdi gelecek mi bakalım. Gel oğlum gel. Ya inşallah oğlumsundur yani, dişi olmazsın, gel. Ya aslında dişi olsa da olur arkadaşlar. Çünkü erkeklerimiz aslında biraz daha iyi. Sağlam bir erkekle eşleştirebiliriz. Bakın gitmeden bile alıştı. Yani günlük en fazla 15 dakika uğraşan 2 gün boyunca alışmama şansı yok. Çok da rahat konuşur arkadaşlar böyle hayvanlar. Bilginiz olsun, alacaksanız bu şekilde alın. Kendi bulunduğunuz yerden almayı düşünenler varsa eğer bu şekilde almanızı tavsiye ederim. Yuvadan yeni düşmüş bir tane yavru ama yem kırmadan asla ve asla almayın arkadaşlar. Hayvanın vebaline girmeyin. Yem kırmadığı zaman ölüm riski tabii ki oluyor hayvanlarda. Ölüm olmasa bile hastalık oluyor. Yem yemediği için vücut direnci düşüyor. Vücut direnci düştüğü zaman da bütün hastalıklara açık oluyor hayvan. Ondan sonra da ölümcül rahatsızlıklar, bakteriyel rahatsızlıklar hepsi birlikte hayvana yükleniyor yani. Ona göre önleminizi alın. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bakın Japonesimiz de yuva ağzında şu an yuvanın ağzını kaşıyor. Kemiriyor daha doğrusu, kaşıyor neydi? Bunlar yuvaya zaten sürekli girip çıkıyorlar. İlk eş attığımızda kuyruk kaldırmışlardı. Bunlar beraber yatıyorlar. Ben burayı göstermedim mi acaba? Yok, gösterdim. Girmeyen işte şu anda bir aşağıdaki takım var. Onun dişisi giriyor. Bakın. Dişi giriyor, erkekte eş yok. Erkek Japones bu arada. Onun yanında başka bir erkek atsam direkt ben çiftleşirler. O diş çünkü bayağı bir yanık arkadaşlar. Bütün dişlerimiz öyleydi zaten. Eş attığım zaman gördünüz sizler de. Bu tamamen bakımdan geçiyor. Bununla ilgili de yakın zamanda çok güzel bir video çekeceğim. Kamera karşısına geçeceğim arkadaşlar ve kullandığım takviyeleri göstereceğim. Yaptığım yöntemleri sizlere açıklayacağım. Bunu düzenli olarak açıkladım. Birkaç farklı yöntemimiz var artık, onları da açıklayacağız arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. O videomuzu merak eden arkadaşlara da buradan duyurmuş olalım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.